APROJECT kanalından herkese selamlar. Bugün Bitez'de denize sıfır harika bir villa gezeceğiz. Villamız tam beş artı bir, triplex bir villa. Aslında görmediğiniz alanlar da var şu anda, dubleks olarak gözüküyor ama yer altında da üç tane odamız var. Şahane bir ateş çukuruna sahip, müthiş bir havuzu var. Ee, buradaki ince detayları da görebilirsiniz. Akşam burada keyifli bir vakit geçirirken buradaki ışığı tahmin edebiliyorsunuzdur herhalde. Ee, ateş çukurumuzdan yaklaşık altı kişilik oturma alanına sahip. Evimizin dış cephesi mekanik mermer ve gerçekten şık bir ahşap kaplamadan oluşmakta. Mermerler zaten doğal bir mermerdir ve binaya çok şıklık katmakta. Kürşat, dışarıdan şöyle bir de gösterebiliriz İnce detay ahşap kaplamalarımızı. Ortalama e, burada herhalde bir yirmi beş otuz metrekarelik bir yüzme havuzuna sahibiz. Yeni tarz evlerde artık bu, bunlar yapılıyor. Ufak da olsa burada bir çim alanına sahibiz. Muz ağaçlarıyla kaplı. Ee, evimizin bulunduğu konumla deniz arası yaklaşık seksen yüz metre civarlarında. Zaten birazdan drone'la size göstereceğiz onları. Onları da göreceksiniz. Ee, şimdi o zaman evimizi bir gezelim derim. Evet, sabah kahvaltıları ve akşam yemekleri için çok keyifli bir alan burası. Gölgelikle birlikte serinleme <laughs> pervanemiz de var. Ee, salonumuza giriş yapalım. Çok şık mermer bir zemin bizi karşılıyor. Ee, harika ahşap detaylar yine tavanda. Ee, ürünlerimiz Gaggenau markadır. Buzdolabı nasıl açılıyor acaba? Yine alt zeminde mutfak altında bir fırınımız var. Krom kaplama yine bar diyebiliriz aslında. Ya şuradaki ince detaylara bakar mısın Kürşat? Şu masanın üstündeki spotlar, yine havuzun etrafını görmesi. Yani şurada bir kahve içerken bile akşam ışıl ışıl bir manzara. Sanki denizin üstünde gibisin. Dilerseniz evimizin ana giriş kapısını da size göstereyim. Ana giriş kapımız burası. Ee, arabamızı bıraktık. Tam şu alandan giriş sağlıyoruz. Çok güzel bir yürüme alanımız var burada.
Evet, o zaman buradan başlayalım şimdi. Tamamdır. Evimize giriş yapıyoruz artık. Biraz önce salondan girdik. Buyurun. Evimize girdik. Sağ tarafta salon, mutfak. Tekrardan gösterelim. Burada ortak bir banyomuz var. Yine krom kaplama merdiven korkuluklarımız mevcut. Zemin yine mermer. Merdivenin kenarlarında bizi yine spotlarımız karşılıyor. Çok şık bir görüntü. Biraz önce söylediğim gibi en üst katta iki tane yatak odası, orta katta yaşam alanı ve en alt katta da üç tane yatak odası var. Şu an bulunduğumuz alan master room. Ee, özel bir oda aslında. Yine özel tasarlanmış. Şahane bir duşakabinimiz var. Etraf komple camdır. Yine müthiş mermer detaylı bir çift lavabomuz bulunuyor burada. Sol taraf komple boydan boya aynalı ve ahşaplı yine detaylarla e, gömme dolap yapılmış. Terasa çıkmadan önce Kürşat, bir de şu alandan duşakabini gösterebilirsin. Tam yatak odasının kafalığının üstünde kalıyor. Aslında ben arkasına geçeyim daha iyi anlaşılır. Yani şöyle gösterebiliriz aslında size. <laughs> Yukarıda çok güzel yine spot e, detaylarla birlikte. Orada da bir e, ahşap detaylar mevcut. Yine arka tarafta bir tuvalet alanı var. Master Room'a ait. Yatak odasının sağ tarafı yine havuza bakıyor. Ateş çukuru. Yine harika bir teras alanımız var burada. Yine tavanda ahşap detaylar gizli, zemin tiktir burada. Ee, bahçemizi görebiliyoruz ve sitenin dış tarafını yine görebiliyoruz.
Üst kattaki diğer odamızı da bir gezelim aşağı inmeden önce. Bu odamız da ferah bir oda. Açık bir duşakabin, çift kişilik yatak, ebeveyn banyosu ve gömme dolabı mevcuttur. O halde aşağıya gezelim. Baştan söylemiştim size, triplex bir villa aslında. Şu an en alt kattayız. Burada da üç yatak odası bulunuyor. Hemen merdivenden indiğimizde bizi bir şaraplık karşılıyor. Şaraplığın alt tarafında da yine bir tane mini buzdolabımız var. Aslında bu katta kalanlar için çok güzel bir şey bu. Ee, gece susadığınızda üst kata çıkıp yorulmanıza da gerek yok. Hemen bizi karşımızda bir tane yatak odası karşılıyor. Yine burada ahşap detaylar var. Ee, güzel bir gömme dolabımız mevcut. Ee, başlık yine ahşap. Arka tarafımızda çift girişli bir duşakabin var. Burada yine bir tane ortak özür dilerim. Burada hemen yatak odasına ait bir tane banyo mevcut. Hemen odamızdan çıktıktan sonra ilk sağdaki oda aslında yardımcı odası gibi tasarlanmış. Ee, çamaşır dolapları da burada. Burayla ilgili kusura bakmayın. Hani kurulması gereken bazı havlular var. Burada tek kişilik bir yatağımız var. Ütü masası. Burada kurutma ve çamaşır makinemiz bulunuyor. Yine yatak odasının kendine ait özel bir banyo tuvaleti var. Ve en büyük odalardan bir tanesi. Hemen sağ tarafta açık bir lavabo var. Sol tarafımızda tuvalet. Burada yine bir duşakabin var. Tam başlığın arka tarafında yine oradan çekebilirsin Kürşat. Yani şöyle gösterebilirim sana. Gerçekten çok ince detaylarla tasarlanmış bir villa bence. Ee, yerden ısıtma, V R F klima sistemi, komple gömme dolaplar. Yani buradaki krom, ahşap ve mermerlerin birleşmesiyle birlikte bence çok güzel bir hava kattığını, bence çok güzel bir hava katmış.
Artık sona yaklaştık galiba. Fiyat diyeceksiniz. Onu yukarıda konuşalım. Evet, sona geldik. Ee, gerçekten çok keyifli bir evdi. Özel tasarım bir ev. Yani başta da söylediğim gibi e, evin herkesin merak ettiği konu aslında evin fiyatı. Evin fiyatı iki milyon altı yüz bin euro. Evet, yukarıda gördüğünüz gibi iki milyon altı yüz bin euro. Neden diyeceksiniz? Neden? Çünkü site denize sıfır yapılmış bir site. Özel plajlı, özel iskelesi mevcut. Ee, bunların içine tasarımı da katınca konumumuzu da, bunu da unutmayalım, Bitez'deyiz. Harika bir denize sahip. Bu evle ilgili tüm detayları veya aklınıza takılan herhangi bir soruyla ilgili bize ulaşabilirsiniz. Telefonlarımız burada olacak. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere.